Diğerleri AZ, cesur enikler bunlar hep.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz.
Bir bozok başında peşine gidiyor.
Yine bundan sonra ayı işine <laughs> başladık çekimlerimize drone'la.
Köpekler bayağı koştular.
Biraz yoğunduk. Bir de çevre köylerde etkinlik vardı. Geçen videoda da var. Onu çekmiştik, yayınladık. Evet, aralara ayılar gelmeye başladı değerli dostlar. Şimdi biraz önce burada bir karartı gördüm. Köyün tam karşısındayım. Şimdi şöyle gidiyorum. Şu ağacın dibinde bir şey var ama taşa mı benziyor? Taş mı bu? Ayı. Ben bir zoomluyorum şöyle. Ayı bu. Ayı, evet evet, üstüne doğru gidelim. Ha, ormana atarsa bunu bulmamız zor. Üstüne doğru gidelim, evet, ayının. Üstüne doğru gidelim. Evet, şöyle bir manevra yapayım lan. Buradan da alt yol hemen köyün tam üstünde değerli dostlar. Tam köyün üzerinde. Nereye gitti ya? Sağa sola bir bakayım. Bir kontrol edelim. Şuraya mı girdim içeriye? Ha, alttaymış bu. Tam altımdaymış. Tam altımdaymış. Bakın değerli dostlar. Şöyle üstüne doğru. Aha, kaybettik. Kaybettik. Bunu buradan çıkartmaya çalışacağım. Drone sesini fark etti. Ben de daha bu ayıyı yeni görüyorum. Kafa siyah. Yakından yanaştıramadık. Şöyle aşağı doğru çevirelim. Tam köyün karşısında bu ara çok yoğun geldiler. Bal mal. Şu armut marmut. Geçen eski videolarımızda biliyorsunuz çok yakınlarda çekmişiz. Çok ayılarla çok uğraştık. Şunun içine bir indirelim. Drone'un sesini duyarsa göremiyorum. Yol hemen altta. Yol hemen altta. Bir de bir drone kaldırmışken iyice kontrolde şurada bir şey var ama çıkmaz bu ya. Bir sesten bir ürkütmeye çalışacağım. Böyle sağında solunda bakayım kendini atar mı dışarıya. Orman içerisinde. O bu sırtı siyah dev ayı. Bu sırtı siyah dev ayı eski videolarımızda var. Benim köpekleri tokatlamıştı bu. O ayı bu. Çok yakınlarımızda, şuraya bakın. Yol hemen altta. Ulan insanlar buraya kuşburnu muşburnu toplamaya gidiyorlar. Allah kıstırırsa. Geçen bizim Zekeriya Hoca var. Yan köyde cami hocası, onu tokatlamıştı ayı. Ayağından tutmuştu. Şöyle geri geri bir bakalım. Böyle yapıyorum sağdan soldan çıkar mı diye. Köyün dibi burası. Şimdi bu yapraklar döküldü mü ben size sorarım. <laughs> Baya bir çekim yaparız yani ormanların içinde, yani çok çekiyoruz. O zaman çok fazla çekiyoruz. Yani yapraklardan kurtuldukları için, şöyle bir yaprak olmadığı için yapraklar da sararmaya başlamış zaten. Şöyle o zaman çok böyle bir bakalım. Şöyle şöyle üstüne doğru bir daha bir manevra yapalım bakalım.
Evet. Evet. Şöyle bir alta bakayım, alta bakayım. Bunu buradan çıkarmak imkansız ya herhalde. Sesini duyurtayım diyorum kalsın da. Bu sağa sola çıkartmaya çalışayım, göremiyoruz da. Şöyle bir bakalım. Evet, meşe ağaçları sarmış. Şimdi bundan sonra yaban çok çekmeye başlayacağız. Sonbahar geldi mi aç kurtlar hepsi aşağı iniyor. Ayılar aşağı iniyorlar. Devasa ayı yine sahnede, bunun diğerini de şimdi başa koyarım. Bu aynı ayı bu, ben artık ayıları da tanıyoruz. Evet, şöyle bir bakalım. Sırtından tanıdım bunu. Arka tarafı bundan bir tane var. Bu rengi böyle kül rengi, sırtı siyah. Bu ayıdan bir tane var. Diğerleri boz, hepsi birbirine benziyorlar zaten. Ama bundan bir tane olduğu için ben bunu genelde tanıyorum bunu. Şöyle bir de köyün arkasına bakacağım. Bir bakayım bir şeyler var mı? Çıkartamadık ya. Gerçekten çıkartamadık. Bakalım. Bir bakayım. Sağda solda bir yerden. Hadi ayı kardeş bir bak bakalım nasıl bir şeysin. Bir seni çekerim. Bir gönderelim seni buradan. Ya maksat rahatsız etmek, gitsinler. Yani köyün tam dibindeler bunlar. Yani sürekli köpeklerle birbirine giriyorlar bunlar. Bal da var. Şimdi ben köyü göstereceğim size. Yani ayının alanı değil burası. Hani bazen bize ayının alanı değil. Yani tarlaların altı, köyün yanı bak. Şöyle bir yükseldik. Şöyle bir yükselelim. Hani bazen ayının alanı falan bura değil. Yukarılardan aşağı inmeye başladılar. Yok yok yok. Çıkmadı. Şöyle şu karşı tarafa doğru bir, şu tepelerde de çok. Ayının alanı o tepeler, sırtlar. Bakın köy bura. Köyün hemen yanı bakın, yolun üstü. Ana at yolu böyle yukarıki köylere gidiyor. Şöyle bir kontrol edeyim. Tekrar bir de köyün arkasından bir dolaşayım. Ya şöyle. Deva yine sahnede. Yok.
Bulamadık, bulamadık. Çıktı gitti. Şey ormana girdi, oradan artık biraz zor. Yok buralarda. Şimdi yapraklar döküldüğü zaman hepsi burada cirit atacaklar. O zaman nereye kaçacaksınız? Bunlar önemli olan bizi buradan bunları iteklemek değerli dostlar. Gitsinler yani. Hani zarar vermesin kimseye. Yani şey yapmadı şimdiye kadar öyle bir kere işte geçen işte bir olay oldu. Öyle ayılarla fazla bir şey yoktu. Gelip işte hayvanlara aç kaldım, hayvanlara saldırıyorlar. Ha, buradan girdi. Oradan bizi izliyordur. Ben onu başta görseydim öbür taraftan drone'u bu taraftan getirdim öbür tarafa doğru. O ne ya? Taşmış. Kaçırdık, ormana soktuk. Ormana soktuk şöyle. Bak köy orası. Yani arada böyle bir kilometre mesafe var yok. 500 metre mesafe köyden uzak. Uzakta değil yani. Şöyle. Şimdi biraz daha yağmur yağsın, hayvanlar yine bu dağlara çıkartacağız. Bu dağlarda çok çekimimiz var. Çok da böyle ayı çekmişliğimiz var. Çok da ayı çekmişliğimiz var. Şöyle gelelim. Üstten doğru. Bakalım buralarda bir şey var mı? Şöyle. Yazın yemyeşildi. Şimdi her taraf solmaya başladı. Yani köyümüz burası bizim. Köy bura. Şöyle arka tarafa bir gideyim. Bizim çok dağlık olduğu için çok şey yapıyor drone. Sinyal bayağı bir gidiyor. Mesela ben bizim Mert Yılmaz'ın çektiği yerler hep düz. Mesela Mert çok çeker. Hep düz yer onunki. Bayağı bir mesafe gidiyor. Bizimkisi dağlık olduğu için biraz sıkıntı. O da bizim Erzincan'da Mert Yılmaz. Değerli kardeşimiz. Çok severim kendisini. Çok güzel şeyler çekiyor. Şöyle bakalım. Burada da oluyorlar. Burada da. Bakın köyün dibi şöyle köye doğru gelelim. Size köyü de göstereyim drone'dan. Şöyle. Evet, tam o karşı ormandaydı bak. Köyün tam karşısında bakın 500 metre var yok. Aslında şöyle aşağı doğru inek. Şöyle aşağı doğru bir inelim bakalım. Evet, evde traktör geliyor. Şimdi arılar orada bakın. Arıların etrafı her taraf kapalı tel var. İki kat tel, elektrik tel var. Yine de geliyor işte. <laughs> Ben de bu alttayım tam. Şöyle köyümüzü de göstereyim size. Şöyle aşağı doğru inelim.
Bu da benim eski Toros. 84 model miydi? 80 kaç model köpekler de orada. <laughs> Öyle bir şey işte buralarda sağa sola kullanıyoruz. Şöyle aşağıda benim köpeklerim burada. Teller de var. Telleri takmıyor tellere. <laughs> Dino'ya bakalım. Dino. Dino orada. <laughs> Cesur da orada. Benim yam yam kardeşleri bunlar ya. Şöyle inelim. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, link atmayı unutmayın. Daha güzel çekimlerle sizler olacağız. Diğer videolarımızı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok ayı videolarımız var. Böyle drone kovalamaca, drone saldırma. Şöyle. <laughs> Ben de buradayım. Selam olsun hepinize diyoruz.